A sayısı yüz bir tane bin dokuz yüz yirmi üç sayısının toplamıdır. Buna göre A sayısının on bir ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar çarpımlardan kalanı bulacağınız zaman ayrı ayrı çarpmanıza gerek yok. Çarptıktan sonra kalan bulmanıza gerek yok. Burada şunu diyebilirsiniz. yüz bir çarpı bin dokuz yüz yirmi üçün kalanını bulmak için yüz birin kalanını bul, sonra bin dokuz yüz yirmi üçün kalanını bul. Kalanların çarpımı da size doğru bir cevap verecektir. Dolayısıyla yüz birin kalanı artı eksi artıdan iki. bin dokuz yüz yirmi üçün kalanı arkadaşlar artı eksi artıdan. Böylece gördüğünüz gibi dokuz üç daha on iki, üç çıkarırsak dokuz oldu. Haliyle iki kere dokuz arkadaşlar on sekiz yaptı. on sekizin de on bir ile bölümünden kalan nedir? yedi. Cevabımız B. A otuz iki, B beş yüz elli beş, C dört bin üç yüz otuz dört olduğuna göre A artı B kare eksi C küp sayısının dokuz ile bölümünden kalan. To-, kalanların arkadaşlar toplamı şeklinde yapabiliriz. A'nın dokuz ile bölümünden kalan nedir? beş. B'nin dokuz ile bölümünden kalan nedir? on beş, dokuz ile bölümünden kalan altı yapar. Yine dört, üç, üç, dört toplarsak yedi, yedi daha on dört, onu da toplarsak kalan beş. Dolayısıyla A arkadaşlar beş yazabiliriz yerine. B kare otuz altı, C küp de yüz yirmi beş değil mi? Dolayısıyla üç ile altının zaten toplamı dokuz olduğu için otuz altı zaten dokuza tam bölünüyor. Burada da yüz yirmi beş de arkadaşlar kaç bakın? beş, iki daha, üç, bir daha sekiz, beş eksi sekiz eksi üç oldu. Şimdi kalan eksi üç olamaz, aklınızda bulunsun. Bir negatif kalanı elde ettiğiniz zaman ona böldüğünüz sayıyı eklersiniz. Yani dokuzu, böylece cevabımız altı olur. C şıkkı olur arkadaşlar. üç basamaklı sayısının dokuzlanması için sayıya sekiz eklemek gerektiğine göre, yani sekiz eklemek gerektiğine göre demek ki bu sayının dokuz ile bölümünden kalan neymiş arkadaşlar? bir. beş, yedi daha on iki. on iki artı a'nın dokuz ile bölümünden kalanın bir olması için a'nın kaç olması gerekiyor? yedi. Yani cevabımız C şıkkı. Bu sayının altı ile bölümünden kalana bakacağız. Ayrı ayrı kalanlara bakmamız yeterlidir. altı a'nın altı ile bölümünden kalan sıfır. dokuzun altı ile bölümünden kalan üç. Buraya üç yazdım bakın. sekiz a'nın altı ile bölümünden kalan, dikkat edelim lütfen. sekizin altı ile bölümünden kalan iki ya. sekiz a yerine iki a yazma hakkınız var arkadaşlar. Sonuçta sekiz a dediğimizde sekiz çarpı a demektir. Sonra iki a artı üç. Bu basit bir mantık ama bizim için önemli burası. Dağıtırsak arkadaşlar altı a artı dokuz olur. altı a yine altıya tam bölünür. dokuzun altı ile bölümünden kalan üçtür. C şıkkı olur.
A B C birer sayma sayısıdır. dört A eşittir on üç B, üç B eşittir on iki C olduğuna göre üç A artı iki B eksi dört C ifadesi aşağıdakilerden hangisine daima tam bölünür? Şimdi arkadaşlar hemen burada önce bir oranlamamızı yapalım. dört A eşittir on üç B ya. A'ya on üç K diyebiliriz. B'ye de arkadaşlar dört K diyebiliriz. Yer değiştiriyorduk bakın hatırlayın. Sonra buraya da da yine B gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşlar? dört K. üç kere dört on iki K yapar. C de demek ki neymiş? K. Böylece A on üç K geldi. B dört K geldi. C de arkadaşlar K geldi. üç A buradan otuz dokuz K yapar. iki B arkadaşlar dört çarpı ikiden sekiz K yapar. Eksi dört K diyorum. kırk yediden dört K çıkarırsak kırk üç K olur. Dolayısıyla K tam sayı olmak üzere kırk üç K en az kaça bölünür arkadaşlar? kırk üçe bölünür. Şıklarda gördüğünüz gibi zaten E şıkkı doğru cevap oluyor böylece. Aşağıdaki şekilde verilen beş altıgensel hücreye sayma sayıları yerleştiriliyor. Üste verilen altıgensel hücrenin içindeki sayı kendisine bağlı olan iki hücrenin, bakın bu şekilde gördüğünüz gibi oklarla göstereyim, İçindeki sayılara tam bölünmektedir. üç A dört B arkadaşlar ona tam bölünüyor. üç A dört B dokuza tam bölünüyor. X faktöriyel dokuza tam bölünüyor ve A küp artı B'ye tam bölünüyor demek ki. Yani üç A dört B dört basamaklı sayı olduğuna göre X en az kaçtır demiş. üç A dört B ona bölünüyorsa bir kere son basamağı arkadaşlar kesinlikle sıfırdır. Sonra dokuza tam bölünüyorsa mecburen A da buradan kaç olmalı? iki. üç iki daha beş, dört daha dokuz oluyor böylece. Demek ki A'nın kübü yani ikinin kübü artı sıfırdan x faktöriyel arkadaşlar sekize ve dokuza tam bölünüyormuş. X faktöriyel sekize ve dokuza tam bölünüyorsa burada şimdi içinde ne çarpanı olması lazım? ikinin kübü ve üçün karesi olması gerekiyor. Buna göre e, şunu söyleyebiliriz. Şıklardan hemen düşünelim. beş olmaz çünkü beş arkadaşlar sekize bölünür ama dokuza bölünmez. yüz yirmi dokuza bölünmüyor. altıyı alırsak evet olur. Çünkü altı faktöriyel yedi yüz yirmidir. Hem arkadaşlar sekize bölünür hem dokuza bölünür. B şıkkı olur böylece. Evet, güzel bir soru. dört basamaklı A üç dört B sayısının yirmi dokuz ile bölümünden kalan on yedidir. A beş iki B sayısının yirmi dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar A beş iki B sayısını şöyle yazabiliriz değil mi? A üç dört B'den bu kaç fazla? yüz seksen fazla. Şimdi burada A beş iki B sayısının kalanını bulurken artık ne söyleriz? Bir kere A üç dört B'den oluştuğu için bunun yirmi dokuz ile bölümünden kalan neydi? on yedi. yüz seksenin yirmi dokuz ile bölümünden kalan nedir? Hemen hesaplayalım. Burada e, beş versek beş kere dokuz kırk beş yapıyor. beş kere iki on oldu. Böylece yüz kırk beş. Az geldi. altı verelim o zaman.
altı çarpı dokuz elli dört, altı kere iki on iki, yüz yetmiş dört. Demek ki arkadaşlar burada da kalan altıymış. Böylece bir sayının kalanı demek ayrı ayrı kalanları toplarsanız yine bulursunuz demektir. on yedi artı altıdan yirmi üç D şıkkı oldu gördüğünüz gibi. Kafanız karıştıysa şöyle düşünebilirsiniz bakın. Mesela on sekiz sayısının yedi ile bölümünden kalan nedir? on dördü ve dördü ayrı ayrı topladığını düşün. on dört ile bölümünden kalan ne? sıfır. dört ile bölümünden kalan yedinin nedir? dörttür. Hakikaten yine bakın dört bulduk. Parçalayarak daha kolay hale getirerek kalan bulabilirsiniz arkadaşlar. bir A sayısının on ile bölümünden kalan A, yedi ile bölümünden kalan B, sekiz ile bölümünden kalan C olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır? bir A sayısı arkadaşlar hem ona hem yediye hem sekize tam bölünebilir. Dolayısıyla kalan sıfır olabilir. Bir de bu sayı arkadaşlar on ile bölümünden kalan dokuz olabilir. yedi ile bölümünden kalan altı olabilir. sekiz ile bölümünden kalan yedi olabilir. Bu da mümkündür. Böylece dokuz, altı daha on beş, yedi daha yirmi iki cevabımız C şıkkı olur. Bir torbanın içinde birden dokuz yüz doksan dokuza kadar olan doğal sayılarıyla numaralandırılmış dokuz yüz doksan dokuz tane bilye vardır. Anıl, Burcu, Cenk, Deniz ve Engin bu torbadan rastgele birer bilye çekiyor ve çekilen bilyelerin üzerinde yazan sayıların kareleri alınıp toplanıyor. Toplamın beş ile bölümünden kalan sıfır ise Anıl, işte Burcu, Cenk, Deniz, Engin diye söylemiş arkadaşlar. Anıl, Burcu, Cenk, Deniz ve Engin'in çektikleri bilye numaraları sırasıyla verilmiş. Buna göre oyunun kazanı ne olur diyor. Bunları ne yapacağız? Diyelim bir bilye çekti, karesini alacağız değil mi? Tabii ki yedi yüz doksan birin karesini almayacağız. Ne diyeceğiz? Bunun beş ile bölümünden kalan nedir arkadaşlar? bir. Karesini alırsanız yine bir. altı yüz yetmiş ikinin beş ile bölümünden kalan nedir? iki. Karesini al dört. üç yüz on dördün de yine aynı şekilde dört. Karesi on altı. on altının beş ile bölümünden kalan bir. beş yüz on beş zaten tam bölünüyor. Karesi de tam bölünür. dokuz yüz on yedi kalan iki. Karesi arkadaşlar buradan dört olacak. Dolayısıyla bir dört daha beş, bir dört daha beş kalan sıfır oldu. Kalan sıfır olunca kim kazanıyordu? Anıl. Cevabımız A şıkkı. Bir sayıyı sıfır nokta sıfır dört ile çarpmak demek dört bölü yüz olduğu için aslında yirmi beşe bölmek demektir. O zaman arkadaşlar bu sayı sıfır nokta sıfır dört ile bölünebiliyorsa yirmi beşe tam bölünüyor. Aynı zamanda bu sayı arkadaşlar elli beşe de tam bölünüyor. Şimdi buna göre aslında bu soruda ince bir nokta var, görürseniz uğraşmanıza gerek yok ama şunu söyleyebilirsiniz göremezseniz. A üç B beş bu yirmi beşe bölündüğü için mecburen yirmi beşe bölünmeye dikkat edeceğiz. Yani burada son üç basamağa odaklanacağız arkadaşlar.
E, beş ile pardon elli beş ile bölünmede de beş ve on bire bölünmesi lazım. Zaten yirmi beşe bölünen hayli hayli beşe bölünür. Bir de on bire bölünmeyi kontrol edeceğiz. yirmi beşe bölündüğüne göre hemen düşünüyorum. üç yüz yirmi beşe tam bölünür. O zaman B'ye arkadaşlar iki verebiliriz ya da yedi verebiliriz. B'ye eğer iki verirsek artı eksi artıdan dolayı, yani artı eksi artı eksiden dolayı beş üç daha sekiz, iki altı daha sekiz, A artı B sekiz yapar. Yine aynı şekilde yedi verirseniz yedi, beş, burası üç, burası A diyelim. Artı, eksi, artı, eksi. Haliyle arkadaşlar beş, üç daha sekiz, A da buradan bir olur. Yine sekiz olacaktır arkadaşlar. A artı B toplamı. Zaten burada e, yirmi beşe bölünen bir sayı beşe bölündüğü için on bire bakmamız gerektiği aşikar arkadaşlar. Dolayısıyla aslında şunu görüyoruz bakın. Burada B artı pardon beş artı üç eksi artı B eksi A eksi. Mecburen zaten her türlü sekiz eşittir A artı B olmak zorunda arkadaşlar burada. Buradan da söyleyebilirdik bu soruda ama sorun değil. Yani o kadar da böyle on saniyede de her soru çözülmez, merak etmeyin. Arkadaşlar bir A B C D sayısını A B C'ye bölmek aslında bir nevi şudur. A B C sıfır sayısı artı D sayısı olarak düşünün A B C D'yi. A B C sıfır sayısı A B C'ye tam bölünür. Bölüm ondur. Mecburen D kalacaktır. D gördüğünüz gibi A B C'ye tam bölünmez. Kalan da arkadaşlar kesinlikle D gelir. Bak böyle ayırabiliriz. Kalan zaten üç demiş. O zaman D üçtür. Kesinlikle doğru. A B C sayısı en fazla dokuz yüz seksen yedidir. Sonuçta bize rakamları farklı dememiş arkadaşlar. Rakamları farklı deseydi bu doğru olurdu. O yüzden yanlış oldu. En küçük A B C D sayısının yedi ile bölümünden kalan ikidir. En küçük A B C D sayısı nedir? yüz, şey, e, yüz demeyeyim de yani bin üçtür arkadaşlar. bin üçü de yediye böldüğünüz zaman bin bir yediye tam bölünür. Onu biliyorum, hatırlıyorum. Dolayısıyla kalan iki oluyor. Gerçekten de cevabımız burada bir ve üç geldi arkadaşlar. D şıkkı. Bu soru arkadaşlar biraz böyle tehlikeli bir soru. Eminim birçok arkadaş doğru bulduğunu düşünüp cevaba kırk iki demiştir. Nasıl yani kırk dört kesinlikle hata vardır falan diyenler olabilir. Ama yani dedim ya, insafsız bir soru arkadaşlar biraz bu aynı zamanda tehlikeli olduğu kadar. Nasıl bakacağız şimdi? Birçok kişi muhtemelen şurada patlamıştır. Şimdi güne dikkat edeceğiz. Tabii maksimum otuz bir gün var. E, dolayısıyla arkadaşlar burada gün sayısı ne söylemişti günden kalan? beş ile bölümünden kalan dört. O zaman toplamları en büyük olması için iki ve dokuz yani yirmi dokuz olur. Toplamları buradan on bir olur.
Şimdi e, saatin arkadaşlar kalanı neymiş? dört ile bölümünden kalan iki. O zaman kaç verirsem saatin kalanı en fazla olur? Saatte maksimum yirmi dört saat olduğu için on altı dörde tam bölünür, on sekiz olur arkadaşlar. on sekiz verebilirim. Tabii şunu diyebilirsiniz ama yirmi iki bundan daha büyük, ama yirmi iki yaparsak rakamlar toplamı dört oluyor, küçülüyor. bir sekiz verirsem rakamlar toplamı oldukça büyük oldu, bakın dokuz geldi. Dakikaya geldiğimiz zaman dokuz ile bölümünden kalan üç arkadaşlar. Dakika maksimum altmış olabilir. Burada toplamları da büyük olacak şekilde düşünmek lazım. Buraya en fazla beş versem, buraya en fazla yedi versem dokuz ile bölümünden kalan gördüğünüz gibi üç. Toplamları da büyük bir sayı oluyor arkadaşlar. on iki yaptı. Şimdi burada biraz işte sıkıntılı olabiliyor. Birçok kişinin ben beş beş dediğine eminim. Toplamları on deyip belki kırk iki buldunuz. Ancak evet kırk sekiz sayısı daha küçük bir sayı ama zaten bizden rakamları toplamının en fazla olmasını istiyor. Bundan dolayı arkadaşlar bakın buraya dört, buraya sekiz yazarsak hem yedi ile bölümünden kalan altıdır hem de beş beşe göre daha büyük bir sayı elde ederim. Böylece cevabımız kırk dört C şıkkı olur bakın. Biliyorsunuz arkadaşlar dokuz ile bölünmede rakamların yerleri önemli değil. Önemli olan rakamların toplamı. Dolayısıyla dokuz ile bölümünden kalan üçmüş ve her birinden, e, kendisi kadar tekrar ediyormuşuz. Mesela burada ben sırası önemsiz olmaksızın, e, ne önemli olmaksızın ne söyleriz? iki, iki, işte altı, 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 altı böyle olacak ya. Dolayısıyla arkadaşlar bunu hani sekizde böyle tek tek yazmayayım. İşte olay şu. Diyeceğiz ki iki çarpı ikiden dört, sonra arkadaşlar A çarpı A'dan A kare, e, altı çarpı altıdan otuz altı ve sekiz çarpı sekizden altmış dört. Bunların rakamları toplamı böylece yüz dört artı A kare olur. Bunun dokuz ile bölümünden kalan beştir. A karenin dokuz ile bölümünden kalan beş olması lazım. Şey, e, sıfır olması lazım toplamda o zaman. A karenin de, e, dokuz ile bölümünden kalanın dört gelmesi gerekiyor ki toplamları dokuza tam bölünsün. Böylece buradan da arkadaşlar ne geliyor? A'ya en küçük verebileceğim sayı iki. beş artı dörtten böylece bakın dokuz yapacaktır. A'ya iki verdikten sonra artık tabii şıkları da biraz göz önünde bulundurabilirsiniz. E, beş verebilir miyim dersiniz. beşin karesi yirmi beş, yirmi beş, beş daha otuz olur, olmaz. B'ye arkadaşlar, e, B'ye diyorum pardon. A'ya altı verirsek yine tabii ki otuz altı artı beşten kırk bir olacaktır, olmayacaktır. yedi verirsek kırk dokuz artı beş elli dört oluyor. Demek ki A'nın diğer değeri de arkadaşlar bakın yediymiş. beş artı kırk dokuzdan elli dördü bulduk. Demek ki alacağı değerler toplamı böylece iki ve yediden C şıkkı dokuz oldu.
yedi yüz yirmi dokuz dokuzun kübü, şunu söyleyebiliriz haliyle. Bu sayıların çarpımı dokuza tam dokuzla ayrı ayrı bölünebilir ya da çarpımları dokuza tam bölünebilir. E, dokuzun kübüne tam bölünebilir, pardon. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebiliriz bundan dolayı. E, üç B, A beş ve dört C sayıları ayrı ayrı dokuza bölünürse, yani bu otuz altı olursa B altı olur. İşte A kırk beş olursa gördüğünüz gibi dokuza tam bölünür. Yine bu da kırk beş olursa arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuza tam bölünür. Dolayısıyla beş çarpı altı otuz, otuz çarpı dörtten yüz yirmiymiş bunların çarpımları. Hemen akla şu soru gelebilir. Belki ama bir tanesi üçe tam bölünüyor, öbürü de yirmi yediye tam bölünüyor. Burada bakın hiçbir sayıda öyle bir şey mümkün değil. yirmi yediye bölünen bir sayı elde edemezsiniz. Yine seksen bire bölünen bir sayı elde edemezsiniz bunlardan. Bundan dolayı ayrı ayrı hepsi dokuza bölünmeli arkadaşlar.